Av dünyanın en güzel oyunu ve hep ben kazanıyorum.
Son gördüğün şey
Biz olacağız. Gırtlağını parçala. Avımı çaldın.
zamanla hepsi bizi tanıyacak.
Bu şarkı tutar.
Tutsun tabii, adam bir deri bir kemik kalmış. Hayata sarılmak, ölümü kabullenmektir. Güzel bir yaşam nihayete eriyor.
Kuzu nereye giderse
Kurt onu takip edermiş.
o su mu?
Ona gözyaşı denir.
Ne kadar birlikte kalacağız?
Sonsuza kadar.
Bu tam ısırmalık.
Haddini aşıyorsun. Sana bir ödül daha sevgili kurt.
Asla.
Ayrılmayız.
Zafer bizim.
Daima sevgili kurt. Bir şey nefes alıyorsa,
Onu buluruz.
kılıcın keskini daha şefkatli olur.
Korkuları ava eğlence katıyor. Saklanamazlar. Benim. Hadi kuzu, daha hızlı.
Bizimle karşılaşmak alın yazıları.
<laughs> Çok eğlendim.
Seç bakalım, oklarım.
Veya dişlerim. Yerinde olsam kaçardım.
Az laf, çok diş.
Damgamız silindi.
Sıradaki gelsin.
Yaşadığın her şey bu an içindi. Atıl kurt!
Canıma minnet. Avın kokusu.
Duydukları son şey sesim olacak. Bazen ölüm bir lütuftur. Gerçek ölüm yaşamayı bilmemektir. Biz rüya değiliz, biz uyanışız.
Bir daha söyle kuzucuk. Şimdi bunlardan hangileri benim?
Hepsi sevgili kurt.
Kaçanları bana bırak. İz peşinde.
Ölümden korkanlar hayatı yaşamıyor demektir.
Av keyfi.
Beni nasıl görüyorlar acaba?
Yünlü bir eş gibi. Senden anca elma kurdu olur.
Hayatı yaşa.
Ve öl. Er geç yorulacaklar.
Ne cüretle avımızı çalarsın?
Bizi yenebileceğini sanıyor.
Kendini kandırıyor.
Kana doyacağım. Peki ya ıskalarsan?
Bilmem ki. İyi avladın sevgili kurt. Huzurla git.
Hayır, debelen, kaç!
Sevgili kurt, aç mısın?
Her zaman.
Rengar avcılık konusunda oldukça tecrübeli.
Ama av olmakta acemi. Av bitti.
Başkaları da olacak sevgili kurt.
Damgamızı alıp
Başkasını vuracağız. Bu senin olsun.
Evet. Kalp atışları hızlandı.
Biliyor. Onlar dehşete düştükçe biz güçleniyoruz.
Bizi unutmuşlar mıdır kuzucuk?
Hala bizi tanıyorlar ama unutmaya çalışıyorlar. Yakında kendimizi hatırlatacağız. Dikkat etmeyen
Yem olur.
hayat dediğin geçip gider. Gülüyor, dans ediyor.
Ve haykırıyorlar. Ve kaçıyorlar. Bu seferki kolay lokma.
Ya değilse?
Daha iyi ya. Kaçmaya hazır mısın bakalım?
Nicedir yaptıklarını takip ediyoruz.
Dön ve bizimle yüzleş. Direniyorlar mı? Güzel.
Adını biliyoruz.
Kokunu da.
Tüm hikayelerin ortak yanı nedir kurt?
Hepsi biter. Adını biliyoruz.
Zaten hep biliyorduk. Yalnızlığın hüznünü anlıyoruz ama...
Uzak dur.
Zırhlarını söküp al.
Ve parçala.
Hayatın ışığı
Bizim gölgemizde. Keseyim mi balonunu? Pençelerim kirlenmese bari.
aldığı canlarla dolup taşıyor. Ölümün karanlığı üstüne çöküyor.
Buradasın demek.
Nasıl yaşadıysan öyle ölürsün. Yangına bir kıvılcım bile yeter. Acıktım, acıktım, sıkıldım. Koş, koş, koş.
Aa, aynı ben. Şimdi.
İkiz ruhlar senin peşinde. Damgaladıklarımızın akıbeti bu olur.
Kaç yaşındayız kuzu?
İzi kalmamış medeniyetlerden bile daha yaşlıyız.
O kadar oldu mu?
Her anını hatırlıyorum. Ayak basmayacağımız bir diyarda dövülmüş. Şimdi.
Av başladı.
Kendini ölümün kollarına bırak. Huzurla gidiyorlar.
Hırsla kovalıyoruz.
Güzellik geçici. Zaten bu yüzden güzel ya. Bizden çaldığını unutmayacağız.
Kokuları burnumda.
Öyle kal kurt.
Ah, sakın beni vurma.
Yarın bir umuttur, vaat değil. Son anlarının tadını çıkar.
Kaç kaçabilirsen. Kaçsan da kurtulamazsın. Bizden güçlüsü yok.
Büyük konuşma kurt. Son perdenin tadını çıkar. Her yol
bizde biter. Bu daha hızlı koşsa bari. Güzel takip oldu.
Benim kadar dişlisi yok.
Haklısın sevgili kurt. Her şey bitmeden bir kez daha parılda.
Sana avans vereceğim.
Ama faydası olmayacak. Ne cüretkar bir hırsız.
Elimden kaçamaz.
Vaden doldu.
Ensendeyiz.
Güçlüsü de, zayıfı da
Ölür. Gözüm bir yerden seni ısırıyor. Kimi kimden koruyacak? Benim mi?
bizim. Kaderin ördüğü ağların rehberliğinde... Nasıldı o şiir ya?
Ağaç kovalamak çok sıkıcı.
Hazır mısın sevgili kurt?
Hadi yarışalım.
Sen bizden çalarsan...
Biz de senden çalarız.
Gel Sion, bu maskaralığa bir son verelim. İster kaç, ister diren.
Fark etmez. Bu çok ama çok acıtacak.
Adını biliyoruz çocuk. Sayısız paralel hayata işlenmiş bir isim. Yaşamla ölüm arasındaki çizgi kadar keskin. Vakit geldi.
Hadi. Hayır, o benimdi. Paramparça et. Hemen de pes ediyorlar.
Şş, tamam, kapa gözlerini. Yoklukla bir ol.
Kaçsalar da yakalasam.
Bitti mi?
Az kaldı. Bu puslu uykudan uyanacağız.
Son dedikleri böyle bir şey mi?
Bilmem. Daha sonumuz gelmedi.
Sonu gelip de dönen oldu mu?
Olduysa da hepsi bin pişman.
Bizden kaçıyorlar.
Ama yine bizi bulacaklar.
Vıdı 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 bık bık bık. Ok attım.
Beni mi taklit ediyorsun sen?
Sıradaki hedef?
Herkes. Kaderin ördüğü ağların rehberliğinde.
Av başlasın artık. Öleceklerini biliyorlar.
Yine de hiç hazırlanmıyorlar. Orada mısın sevgili kurt?
Evet kuzucuk.
Üzgün müsün?
Evet.
Neden üzgünsün?
Avdan eli boş döndüm.
Ölmenin öyle çok yolu var ki.
Kurttum, kurtbaz oldum.
Bizi bu kadar çok özledin demek.
Bana bir masal anlat kuzu.
Evvel zaman içinde siyah saçlı yalnız bir adam varmış.
Neden yalnızmış?
Her canlı bir gün onu görmeye mahkummuş. Bu yüzden ondan kaçmışlar.
Hepsini kovalamış mı?
Bir balta almış ve gözünü kırpmadan kendini ikiye bölmüş.
Hep bir arkadaşı olsun diye mi?
Hep bir arkadaşı olsun diye. Atıl kurt!
Nihayet.
Kaderin ördüğü ağların rehberliğinde.
Sus! Avı ürkütme!
Kurt gitmeye gönlü olmayanları kovalar.
Ölümün sesi neye benziyor?
Taze kara düşen tüylerin sesine. Damgamız üzerinde artık.
Fısıldama, bağır! Tam bana göre.
Burada olmaz. Daha değil. Son nefesini sükunetle ver.
Sıra bende.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Huzurla git.
Hayır, debelen, kaç!
Bugünün avı sensin. Huzur içinde git.